Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
10 numara gacı var, ister misin?
O erkek ya.
Evet ya. Erkeğim abi.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim.
Geldim canım. Bütün hayaller yıkıldı. Herkes geçiyor ya, bu ne ya?
Niye ya?
Bilmiyorum. Yani kızları bıraktım artık erkekleri bile geçiyor beni. Garip. Geç geç.
Niye bu kadar çirkin?
Bilmem. Bu gamer. Kesin YouTuber bu. Lan arkada kim kalkıyordu öyle?
Bir şey çıktı. Dalmışım.
Allah Allah. Onu. Oy. Aynısı bende de vardı lan. Onu taksam mı acaba?
Gördün mü?
Neyi gördün mü? Arkadakiler ne lan öyle?
Resim, fotoğraf artık ne dersin?
Çok ilginç. Yani onun şu kırmızı kırmızı bir şeyler var arkada o.
<laughs>
İnanılmaz.
Sesle aleykümselam kanka.
Nasılsın?
İyi kanka, sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya.
Güzel.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Konuşalım konuşalım. Oğlum ne yapıyor lan? Herkes bir kendini burada bir şey yapıyor. Böyle bir... Selamünaleyküm kral.
Ne diyeyim sen? Hayır de.
Suriyeli geldi.
Hayır.
Suriyeli misin?
Türk'üm.
Ha. Korktum bir an dedim ne oluyor?
<laughs> Şakasına yaptım.
Ha. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Oh.
Hamdolsun.
Amin.
Amin.
Oğlum ben insanları ciddi alamıyorum.
Niye?
Ne bileyim.
Senin sanki canın sıkılıyor gibi böyle bir kafa dağıtmak için.
Evet.
Bir...
Çok kötü sıkılıyor yani.
Benim de sıkılıyor.
O da be.
Neredesin?
Lan oğlum selam verdik. Selam almıyor ya. Allah Allah. Bunlar kim lan? Az önce çok kızdan küfür yedim. Yani ağır oldu yani. Çok ağır bir küfür yedim abi. Oğlum çok komik oluyor. Bak bakma çok iyi oluyor ya. Aa Burak Özçivit mi abi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsın?
Hamdolsun sen.
Ben de iyiyim.
Allah iyilik versin.
Eyvallah. O adamda kesin sahneci tipi vardı. Lan ne oluyor?